Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çit hakkında yani bilgilendireceğim sizi. İlk bilgimize başlayalım. Çitin bir, iki, üç bundanı vardır. Yani üç rengi vardır. Ne üstte de varmış arkadaşlar, görmemişim. İkisinden de eşit vardır. Evet, birinci bilgimizi bu sayalım artık. Biraz garip oldu ama budur. İşte ikinci bilgimiz. Ama birinci bilgi işte. Evet, ikinci bilgimiz de Minecraft'ın en önemli şeyidir bu. Yani yatak olur, başka bir şey olur. Bunların önemi yoktur çünkü. Arkadaşlar çit sadece ama sadece bir blok gibi olsa da, yani bir blok yüksekliğinde olsa da bloğu çıkabilirken çitten çıkamayız arkadaşlar. Zıplasak da çıkamayız. Ama bir blo- bloğu rahatlıkla çıkabiliriz. Hem de bir blok boyutunda gördüğünüz gibi. Eğer yani Survivor turunda çitin etrafında kaldıysanız ve yanınızda hiç blok yoksa yapabileceğiniz şey arkadaşlar, iki tane toprak kazacaksınız. Tamam mı? Bir tane de olur da aslında bilmiyorum. Koyacaksınız. Yani bir tane kazarsanız bu kadar yetmez. Kenara şöyle çıkın. Şuraya çıkarsanız ki biraz zor olacak tabii. Zıplayın ve artık özgürlüğün tadına bakın. Evet arkadaşlar, üç, üçüncü bilgimiz de arkadaşlar bu çitler aslında fotoğrafında gördüğümüz gibi olduğuna hiç benzemiyor gördüğünüz gibi. Alttaki resimde nasıl gösterilmiş, burada nasıl? Bu çitlerin bir böyle bozukluğu var. Dördüncü bilgimiz, bordo renkteki çitler aslında tuğladan yapılmış gibi bir hisse kapındırıyor insanı. Beşincisi, bunları açamayız arkadaşlar. Bunları açamayız da bunu da bitirmeyeceğim tabii ki de. Çitleri birleştirirsek şöyle benzediği şey hem merdiven hem de hiç ne diyeyim asansör içi. Evet arkadaşlar, şehir kurarsanız bunu kullanın bence. Şöyle azıcık geniş yapayım bakın.
Girebiliyor muyuz? Giriyoruz. Şehir kuranların dikkatini çeker bu yani. Şehir kuranlar yani bunu yapsınlar şehirlerini. Hatta benim ben de bir tane şehir kuruyordum, bunu deneyeceğim. Ama küçük bir şehir değil yani benim kurduğum. Aslında arkadaşlar duymuşsunuzdur, Minas Tirith gibi bir şey yapıyorum ben. YouTube'da bakarsanız kan eğer YouTube'a yazarsanız Minecraft'ta en güzel yapılar diye onu görürsünüz. Onun bir benzerini yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bazı katların böyle açık olacağı bir asansör yapmak için pek de bir şeye ihtiyacınız yok. Sadece çit arkadaşlar. Asansör ama sadece böyle duran bir şey olacak maalesef. Evet, biraz kötü oldu tabii bu tarafı. Ama asansör varmış gibi değil mi? Mesela şöyle yapabilirsiniz. Asansörün çatısı biraz garip oldu. Girenin yukarıya bakmaması lazım. Yoksa me- mekanizmaları hep görür. Ama gördüğünüz gibi yani güzel bir şey. Ya da yani ne bileyim pencereye benzemiyor mu? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Her iki tanenin arası boş gördüğünüz gibi. Bir şuralar açık, buralar kapalı. Arkadaşlar hangisi doğru? Bu mu? Yoksa bu mu? Arkadaşlar doğru olan ortası açık olan. Çünkü bu şöyle açıklayayım onu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arayı gösteriyor. Ama yani bu iki tanenin birleşimi değil. Bir tane. Ama iki tanenin birleşimini arıyoruz. O yüzden şu ikisi iki tanenin birleşimi oluyor. Şunu kırarsak anlamak çok zor oluyor arkadaşlar. Hangisi yapışık değil. Mesela sanabiliriz ki bu buraya yapışık. Evet, bir garip oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bugün size çit hakkında beş bilgi verdim ve hep bundan koyduk. Biraz da başka çit koyayım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha, bir de bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sohbet mesajı demiştim ama kimse yorum yazmadı yani. Herhalde ben artık onu Kendim yapacağım. Yani normalde sorulan sorular hakkında yapacağım. Evet. Pek yorumlara yazmadılar. Yazmadınız yani, ne diyeyim. Artık en çok sorulan soruları derleyeceğim, yazacağım ve videosunu çekip göndereceğim arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu da abonelerime gelsin.